Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Ebu Abdurrahman Es-Sülemi'nin TABAKATU'S-SUFİYYE adlı eserinden okuyacağız inşallah değerli kardeşlerim. Tasavvuf kitabıdır. Çok güzel bir kitap. İnşallah bu kitaba başlayacağız. Yüce Rabbim bitirmeyi nasip eylesin. İstifade etmeyi nasip eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezi ezhara asara kudreti. Tabi Besmele ile başladı. Besmele'den sonra Yüce Allah'a hamd ile kitabına başladı Ebu Abdurrahman Es-Sülemi. Bunun hayatına bizim Türk Diyanet Vakfı'nın İslam Ansiklopedisi vardır. Oradan Ebu Abdurrahman Es-Sülemi yazarsanız hayatı hakkında güzel malumatlar var. Tavsiye ederim okumanızı. Buyuruyor ki kudretinin eserlerini izhar eden Yüce Allah'a hamd ederim. Demek ki kainata baktığımız zaman Cenab-ı Allah'ın kudretine delalet eden bazı alametler vardır. Cenab-ı Allah bunları izhar etmiş ki insanlar ne yapsın? Bundan yola çıkarak kendisine ulaşsın, kendisine varsın. İşte ona hamd ediyor. Ve envâre izzetihi fi kulli vaktin ve zaman ve hinin ve evan. Vakt, zaman, hin, evan hepsi aynı mana ifade eder. Zaman. Yine izhar etmiş izzetinin nurlarını, yani azametin nurları, her tarafa baktığımız zaman Cenab-ı Allah'ın azametinin nurlarını görebiliyoruz, değil mi? Mesela bir güneşe bakıyorsun, orada bile Cenab-ı Allah'ın azametinin nuru tecelli ediyor, değil mi? Belki yani kainat yaratıldığından beri güneş nuruyla, ışığıyla, aleviyle ne yapıyor? Kainatı ısıtıyor, nurlandırıyor, ışık veriyor, değil mi? İşte bunu yaratan bir güç var. O da Cenab-ı Allah'tır. Her vakit, her zaman, her an ne yapıyor Cenab-ı Allah? Kendi kudretinin eserlerini, alametlerini, izzetinin, azametinin nurlarını izah ediyor. İnsanlara gösteriyor. İşte o Allah'a hamd ederim diyor. Ve amara kulle asri minel a'sar bi nebiyyin meb'us. Amara ba ile kullanılıyor.
Her asırda ne yapmış Yüce Allah? Mamur eylemiş. Ve amara kulle asrin, yani her asrı mamur eylemiş. Yani her asırda yaşayan insanları aslında mamur eylemiş. Neyle mamur eylemiş? Bir nebiyin meb'us, gönderilen bir nebi ile Cenab-ı Allah her asrı mamur etmiş. O nebi ki onun sıfatıdır. Yedullul halka. Hani biliyorsunuz cümle mesela bu yedullul halka bir cümledir. Nekireden sonra geldiği zaman sıfat oluyor. Evet. Marifeden sonra geldiği zaman da hal oluyor. Burada meb'us ile nebi sıfatlandığından dolayı burada ne oluyor? Bu nekirelik kalkıyor ne oldu? Bu yedulul halka hal oldu. Evet. Yani insanlara doğru yolu gösterdiği halde bir peygamber göndermiş. Ve yurşiduhum ileyhi, yani insanlara ne yapıyor? Doğruyu irşad ediyor. Demek ki Yüce Allah her asrı şenlendirmiş, gönderdiği bir peygamberle, o peygamber ki ne yapıyor? İnsanları ne yapıyor? İnsanlara yol gösteriyor, onlara rehberlik ediyor. İrşad vazifesini yerine getiriyor. Evet. Ve yurşiduhum ileyhi, yani ilallahi teala. Cenab-ı Allah'a ne yapıyor onlara? Cenab-ı Allah'a giden yolu gösteriyor. İla yani amerede Cenab-ı Allah her asrı ne yapmış? Mamur etmiş. Ta bu devam etmiş. Ve istemerre zalikel hal ila en hatemel enbiya ve rusule, bütün peygamberleri neyle mühürlemiş? Bin nebiyil eşref. En şerefli nebi ki peygamberimizdir sallallahu aleyhi ve sellem. Onunla mühürlemiş, sonlandırmış yani. Ve rasulil a'la, en yüce peygamber ile ne yapmış? Sonlandırmış. Ondan bedel ya da atf beyan yapabiliriz. Muhammedin sallallahu aleyhi ve ala cemii enbiyaillah ve resulih. Ona, bütün nebilere, peygamberlere Allah'ın salatı, rahmeti olsun. Buradaki salat Cenab-ı Allah tarafından rahmettir yani. Ve etbe'al enbiya aleyhimusselam bil evliya. Peygamberlerden sonra da velileri ne yapmış? Peşinden getirmiş. Bak, yahlufunehum fi senenihim. Bu yahlufunehum cümle istinafiyedir. Sanki bir illeti. Hani bir desen için evliyalara gerek var diyor. Yahlufunehum fi senenihim. Onların yollarına ne yapıyorlar? Yollarında halifelik yapıyorlar. O vazifeyi yerine getiriyorlar.
Evet. Demek ki peygamberlerin peşinden velileri göndermiş. Yahlufûne fî senenihim ve yahmilûne ümmetehum ala tarikatihim ve semtihim. Demek ki onların yahlufunehum onlara halef oluyor. Yahlufunehum bu veliler peygamberlere halef oluyor. Yani fi senenihim. Onların durumlarında, yani onların bu göstermiş olduğu yolda onların yapmış olduğu vazifeyi devralıyorlar. Bir de ümmetleri hamlediyorlar. Nereye? Ale tarikatihim ve semtihim. Onların peygamberlerin ve nebilerin yoluna ve gidişatına onları ne yapıyorlar? Sevk ediyorlar. Demek ki Cenab-ı Allah peygamberleri gönderiyor. İnsanlara doğru yolu göstermek için. Peygamberler hepsi vefat ettikten sonra Peygamber Efendimiz de peki bu görevi kim devralıyor? Veliler alıyor. Veliler de peygamberlerin yoluna uyuyor ve insanları peygamberlerin yoluna ve onların semt yani gidişatına ne yapıyorlar? Sevk ediyorlar, hamlediyorlar. Bak felem yuhli vakte minel evkat. Cenab-ı Allah hiçbir vakti boş bırakmamıştır. Kimden? Min da'in ile bi hakkin. Hak ile davet edici bir zattan Cenab-ı Allah hiçbir vakti boş bırakmamış. Yani her vakitte illaki Cenab-ı Allah yoluna davet eden bir çağırıcı, bir mürşit vardır demek istiyor. Evdalin aleyhi bi beyan tabi burhan. Delillerle efendim burhan, o da hani alem burhan delillerle açıklamalarla ne yapıyorlar? İnsanlara Allah'a ulaşacak yolu gösteriyorlar. Yani körü körüne değil demek istiyor. Beyan ile, burhan ile, delil ile. Ve cealehum tabakatin. Cenab-ı Allah o velilere tabaka tabaka yapmış. Fi zaman. Her zaman onları bir tabaka tabaka yapmış. Mesela birinci tabaka zaten söylüyor Cüneyd-i Bağdadi, ondan sonra Hasan-ı Basri gibi birinci tabakadır. Ondan sonra ikinci tabaka geliyor. Ondan sonra üçüncü tabaka, dördüncü tabaka böyle devam etmiş. Fel veliyü yehluful veliye. Veli veliye halef oluyor. Bir veli vefat edince diğeri onun yerine geliyor. Nerede ona halef oluyor? Bittibai asarihi vel iktidai bisulukihi. Onun yollarına tabi olmak, bir de onun gidişatına uymak. Onun mesela hani seyri sülüktür ya, onun mesela suluku, buradaki suluk yani gittiği yolda ona tabi olmuşlar.
Bu fa sanki bir açıklama gibidir. Feyeteeddebu bihimil muridun. Bu velilerle müritler edepleniyor. Veliler sayesinde hani edep, irfan öğreniyorlar. Ve ye'tesi ona bihim, onlara i'tesabihi uymak, tabi olmak. El muvahhidun. Cenab-ı Allah birleyen tevhid ehli kişiler bu velilere ne yapmışlar? Tabi olmuşlar. Mesela İbrahim Hakkı Hazretleri mesela Tillo'da İsmail Fakullah Hazretlerine mesela tabi olmuş. Ve böylece ondan edep, irfan, ilim öğrenmiş. Ve böylece Cenab-ı Allah'a ulaşmış yani. Kâle Allahu Teala وَلَوْلَا رِجَالٌ مُؤْمِنُونَ وَنِسَاءٌ مُؤْمِنَاتٌ لَمْ تَعْلَمُوهُمْ اَنْ تَطَئُوهُمْ فَتُصِيبَكُمْ مِنْهُمْ مَعَرَّةٌ بِغَيْرِ عِلْمٍ لِيُدْخِلَ اللّٰهُ فِي رَحْمَتِ مَنْ يَشَاءُ. İşte buradan da bir ayet delil getirdiğim. Eğer Mekke'de diyor kendilerini henüz tanımadığınız mümin erkeklerle mümin kadınları onları bilmeyerek eziyet etmeniz suretiyle, yani size bir günah hasıl olma durumu olmasaydı Allah Mekke'ye girmenize izin verirdi diyor. Ama izin vermedi. Niye? Çünkü siz bilmeyerek ne yaparsınız? Mümin hanım, mümin erkeklere belki onlara eziyet verebilirdiniz. لِيُدْخِلَ اللّٰهُ فِي رَحْمَتِ مَنْ يَشَاءُ. Ama Cenab-ı Allah dilediğin rahmetine dahil eyler. Ve kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi bu İmam Sülemi'nin bir de tefsiri vardır. O İmam Sülemi'nin tefsirinden inşallah şu ayete bakarsınız. Ben de bakayım inşallah. Belki bu ayete ne diyor? Ve kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hayrun nasi karni sümmellezine yelûnehum sümmellezine yelûnehum. Diyor insanların en hayırlısı benim zamanımda, benim tabakamda yaşayan insanlardır. Sonra onlardan sonra gelenler, yani onlara yakın olanlar. Yani birinci mesela tabi'in, tebe tabi'in ve böyle devam eder. Sümmellezine yelûnehum. Ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem meselu ümmeti meselu matar la yudra evveluhu hayrun em ahiruhu. Ümmetim yağmur misali gibidir. Bilinmez. Acaba başları mı hayırlıdır, sonları mı hayırlıdır? Bilemeyiz yani. Fealleme sallallahu aleyhi ve sellem enne ahire ümmetihi la yahlu min evliyâe ve budelâe. Demek ki bak hadise ne diyor? Ahiri mi hayırlı? Demek ki ahirden de Ümmeti Muhammed'in ahirinde de hayır vardır değil mi? Velilerden mesela budala da Büyük zatlardan diyor hali değildir. Yubeyyinûne lil ümmeti zavahire şeraihi. Ümmeti Muhammed'e şeriatın zahirini açıklıyor ve bevatine hakaikihi. Yani hakikatin de batınını, yani gizliliklerini, gizli sırlarını onlara açıklıyorlar. Ve yahmilûnehum, onları hamele aleyne sevk etmek. Onları sevk ediyorlar ala adabiha, o şeriatın adaplarına ve mevacibe ve gerekliliklerine. İmma bir kavl, ya sözden ya da fiilen. Ya sözden açıklıyorlar ya da fiiliyle. Fehum fil umemi, bu veliler ümmetler içinde hulefal enbiya ve rusulü, peygamberlerin halifeleridir. Salavatullahi aleyhim. Ve hum erbabu hakaiki tevhid vel muhaddesun. Onlar tevhid hakikatlarının erbabı, bir de vel muhaddesun, kendilerine Yüce Allah tarafından efendim böyle ilham edilen zatlar. Muhaddes yani mesela Hazreti Ömer gibi. Yani Peygamberimiz diyor Hazreti Ömer de kendisi Allah tarafından bazı bilgiler, gizli bilgiler ilham ediliyor. Hani ya Sariyetü el Cebele, hani o mesele var ya. Ya halbuki Sariye ta neredeymiş? Yani birkaç kilometre uzakta. Hazreti Ömer demiş ki ey Sariye Cebele, yani dağa git, saldırı var. İşte o muhaddes, Allah tarafından kendisine söylenenler, yani ilham edilenler. Bir de onlar içinden kimler var? Bu ashab-ı firaseti sadika. Böyle doğru firaset sahibi, yani baktığı zaman böyle işin iç yüzünü anlayanlar mesela. Adama baktığı zaman adamı böyle ne yapıyor? Süzüyor yani. Affedersin, yani ne mal olduğunu anlıyor mesela. Feraset sahibi öyle. Vel adabil cemile. Güzel adab sahipleri var. Vel muttebi'una li senenir rusul. Senen yol. Peygamberin yoluna tabi olanlar. Salavatullahi aleyhi mecmain. İlâ en tekûme sa'ta, kıyamet kopana kadar. Tabi kıyamet kopana kadar değil. Yani kıyametin kopmasından önceye kadar. Çünkü kıyamet koptuğu zaman kötü insanlara kopuyor. Yani biz bunu öyle mana yapacağız. <coughs> Hani yeryüzünde Allah Allah demene kadar kıyamet kopmaz. Diyor Cenab-ı Allah Yemen tarafından bir meltem rüzgarı gönderir. Bütün kalbinde iman olanlar ruhunu alıyor. Ondan sonra kötü insanlar, şerli insanlar kalıyor. Yollarda fuhuş, zina yapıyorlar. Bütün çirkinlikleri yapıyorlar ve onlar bu haldeyken kıyamet kopacak. وَلِذَٰلِكَ ruviye annin nebi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kal la yazalu fi ümmeti erba'un. Ümmetimden daima 40'lar olacak. Ala huluki İbrahim el Halil. Hazreti İbrahim'in ahlakı üzere. Aleyhisselam. İza ca'el emru kubidu. Ama Cenab-ı Allah'ın emri geldiği zaman onlar da ruhlarını teslim edecekler. Kabz olunacaklar.
Ve kad zekertu fi kitab-ı zühdi mine sahabeti ve tabi'ine ve tabi'i et-tabi'in. Demek ki İmam Sülemi'nin Zühd kitabı vardır. Tabi şu anda bu kitap elimizde yok. Herhalde mefkut, yani kayıp olan kitaplardandır. Orada sahabeler, tabiinler ve tebe-i tabiinlerden bahsetmiştim. Karnen fakan, yani tabaka tabaka ve tabakadan fetabakadan, mesela sahabelerin birinci tabakası tabiinler, sonra tabi tabiinler. İlâ en belagatin nevbetu, sıra geldi kime? İlâ erbabil ahval. Hal sahibi yani velilere. El mütekellimine ala lisani tefrid. Evet. Yani tefrid yani burada birleme, lisani üzerine konuşanlar. Yani vahdet. Hani vahdet-i vücut var ya. Ve hakaiki tevhid. Tevhidin gerçekleri, hakikatleri üzerine konuşanlara sıra geldi. Ve istimali turuki tecrid. Tecrid yolunu kullananlara, istimal edenlere sıra gelince ve ahbabtu en ecma'a fi siyeri müteahhiril evliyai kitaben. Bu evliyaların müteahhirlerinin siretleri hakkında bir kitabı toplamayı diyor ben hoş buldum. Yani güzel gördüm. Usemmihi, o kitabı isimlendiriyorum. TABAKAT'U-SUFİYYE. Sofilerin tabakaları, velilerin tabakaları. Ec'aluhu, bu kitabı kılıyorum ala hamsi tabakat, 5 tabaka üzere. Min eymetil kavm, bu kavmin ileri gelenlerinden zatları 5 tabakaya böldüm. Ve meşayihihim ve ulemaihim fe ezkuru fi kulli tabakatin 20 şeyhen. Her tabakada 20 şeyh. O zaman 5 tabakaysa o zaman 100 tane yani İmam Süleyman dediğine 100 veliden bahsedecek. Onların güzel sözlerinden, hikmetli sözlerinden, yaşantılarından bahsedecek. Min eimmetihimillezine kanu fi zamanin vahidin. Hani her tabakada 20 zat ya, o 20 zat da aynı zamanda yaşamış imamlardan. Yani zatlardan. Ev karibin ba'duhum min ba'd, aynı zamanda olmamış, mesela birbirine yakın zamanlarda yaşayan 20 tane zattan bahsedeceğim her tabakada. Ve ezkuru likul vahidin min kelamihi ve şemaili ve sireti. Zaten diyor ben her birinin sözlerinden, şemaillerinden, bir de siretlerinden bahsedeceğim. Yani gidişatlarından, ahlaklarından, sözlerinden. Öyle zatlar ki ma yedullu ala tarikatihi, yani öyle bahsedeceğim ki yani min kelamihi ve şemaili ve sireti ma yedullu ala tarikatihi. Demek onun yoluna delalet eden, onun haline delalet eden kelamlarından, gidişatlarından, yollarından bahsedeceğim. Ve ilmihi ve bi kadri vus'i ve takı. Tabi bunu yaparken de kitabı diyor, tebliğ devrinde de gücümün yettiği kadar, takatım yettiği kadar bunu yapacağım diyor. Haza ve haza ba'de en istehartullah Teala fi zalike. Bu konu hakkında, yani bu kitabı telif etme konusu hakkında Cenab-ı Allah'a istihare ettim. Bak eski zatlar öyle. Bir iş yapacakları zaman Cenab-ı Allah'a istihare ederlerdi ama direkt başlamazlardı.
Ve fi cemii umuri, bütün işlerimde Cenab-ı Allah'a ne yapıyorum? İstihare ediyorum. Ve beri'tu fihi min havli, bu konuda kendi gücümden, kuvvetimden ne yaptım? Beri oldum yani. Kendimi bir şey zannetmiyorum. Bütün gücün, kuvvetin Cenab-ı Allah'a olduğunu teslim ediyorum diyor. Ve seeltu en yu'ineni aleyh. Bu konu hakkında da hani bu kitabı telif etme hakkında bana yardım etmesini Cenab-ı Allah'tan istiyorum. Bana kadar mütevazi değil mi? Yani kendini bir şey zannetmiyor. Yani işte ben kitap yazdım, işte ben kendimi Kaf Dağı'na görmüyorum ama bu konu hakkında Allah bana yardım edecek. Ve ala kulli hayr, ve her hayırda Cenab-ı Allah'ın bana yardım etmesini diliyorum. Ve yuvafiken lehu, beni ona muvaffak, yani ben bu kitabı telif etmeme muvaffak etmesini Allah'tan istedim. Ve yec'aleni min ehlihi, ve beni de bu zatlardan eylemesini, yani bu evliyalardan kılmasını istedim yani. Yani kitabı telif etmek yetmiyor. Yani okumak da yetmiyor. Şimdi biz kitaplar okuyoruz ama mühim olan biz de onların yaptığı gibi yapmamız gerekir. Onların değil mi? Ahvallerine, sözlerine, gidişlerine bakıp biz de onlardan örnek almamız gerekir. Yoksa kuru bir okumayla bu iş olmaz. Ve sallallahu ala Muhammedin Mustafa ve ala alihi ve ashabihi ve ezvacihi ve sellim kesira. Evet, şimdi ilk tabakadan şeyden başlayacak tabi değerli kardeşlerim. Et-tabakatul ula diyecek. Fudayl bin İyad. Bu zat da büyük bir zat. Bunun inşallah bundan bahsedecek. Bunun mesela nasıl tövbe etmiş, yani nerelidir, kimdir, sözlerinden bahsedecek. İnşallah gelecek dersimizde bundan okuyacağız. Yüce Rabbim istifade etmeyi nasip etsin. Ve ahir da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. İlâ ruhil müellif. El Fatiha. Ma'as salavat.